Sayın seyirciler, Molotow kokteyli mahkeme kararıyla artık silah oldu. Van dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi gerekçeli kararda on altı yaşındaki Serap Eser'in molotoflu saldırıda yanarak hayatını kaybetmesini örnek gösterdi.
Molotow artık resmen silah. Kararı Van dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi verdi. iki bin on yılının Şubat ayında biri K C K şüphelisi iki zanlı gözaltına alındı. Zanlılar polis operasyonunda dört molotow kokteyli, molotof yapımında kullanılan malzeme ve havai fişeklerle yakalandı. Dava sonunda iki sanık terör örgütüne silah sağlama suçundan on iki yıl altışar ay hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar Molotof'un artık resmen silah olduğu anlamına geliyor. Davanın gerekçeli kararında ise iki bin dokuz yılında İstanbul'da belediye otobüsüne yapılan molotoflu saldırıda lise öğrencisi Serap'ın hayatını kaybetmesi örnek olarak gösterildi. Geçtiğimiz günlerde Adana Emniyet Müdürü Mehmet Avcı, Molotow kokteylinin adının likit bomba olarak değiştirilmesi önerisini gündeme taşımıştı.
Molotow kokteyli denen şey meyve kokteyli değil. Bunun adının aslında hukukta değişmesi lazım. Kanunda değişmesi lazım. Bunun likit bomba ya da buna benzer bir tabirle bunun isimlendirilmesi lazım.